Arkadaşlar, çevirideki en teknik sıkıntılı durumlardan birine geliyoruz. Neye Tahir Hocam? Şimdi öyle bir çeviri yapıyorsun ki Türkçe kulağın sana bu cümlenin Türkçesinin doğru olduğunu söylüyor. Ama işte o kadar güzel bir Türkçeyle yazmışsın ki ama cümlemizin acaba Türkçe çevirisi mi? İşte o çok önemli. Genelde de bu hatayı çok yapıyoruz. İnşallah birlikte yavaş yavaş bu problemi aşacağız. Şimdi beraber bu cümleyi analiz edelim. Çok uzun analiz etmeyelim. Her zamanki benim tabirimle klasik işimizi yapıyoruz. Ne görelim? Bir cümlemizin fiili, geri kalan maviyle yazılmış malum sebeplerden ötürü, tek tek anlattığım sebeplerden ötürü yardımcı fiil, ne were'ün were'lüğü kalmış, ne go fiilin go'luğu kalmış, ne to'nun to'luğu kalmış. Artık acakta anlamına gelen bir yardımcı fiil. Dolayısıyla ikisi, şu ikisi sevgili hocalarım, İngilizce mantıkla yüklem oluyor. Yani fiil grubu oluyor. Cümlenin yükleminden önce gelen öznesi, hemen bundan sonra gelen kelimeye bir bakın. Onu özellikle kırmızı içine alacağım ki şu gördüğünüz kelime yüklemle birliktelik oluşturan kelime. Peki Tahir Hocam, at the conference ne? E, kendi başına edat grubu. Şu da kendi başına edat grubuydu. With Mister White de kendi başına edat grubuydu. Ama burada yüklemle birliktelik oluşturuyor. Buradaki ise nerede sorusunun cevabı. At the conference. Yine bir edat grubu geliyor saygıdeğer hocalarım. Between seven and nine. Bu da edat grubumuz zaman bildiriyor ve yesterday morning de zamanını bildiriyor. Olay bu. Şimdi çeviriyi nasıl yapacağız? Şimdi Erkan Hocam, o yaptığın çevirinin aynısını söyle bana. Türkçesi on numara biliyorum. Hata yapmanı özellikle istiyorum güzel insan.
Tamam, ben yazdığım, size gönderdiğimi okuyorum.
Aynen onu oku güzel insan.
Tom ve Jim dün sabah saat yedi ile dokuz arasında Bay White ile birlikte konferansta olacaktılar.
Sami Hocam, siz nasıl yazdınız?
Hocam ben de aynısını yazdım ama sonda olacaklardı.
Ben okumanı istiyorum hocam. Oku oku hocam oku. Özellikle yanlışını görmeni istiyorum tatlı hocam benim.
Tom ve Jim dün sabah yedi ile dokuz arasında Bay White ile beraber konferansta olacaklardı.
Ve bir de şeyi dinleyelim. Necmettin hocamı dinleyelim. Buyur Necmettin hocam.
Tom ve Jim dün sabah yedi ile dokuz arasında Bay White'la birlikte konferansta olacaktılar yazdım ben.
Sen de mi öyle yazdın hocam?
Hocam ben yanlış mı okudum? Sen de mi öyle yazdın hocam?
Yani ben e, konferansta Bay White'la birlikte olacaktılar yazdım. Hocalarım da Bay White'la
Tamam hocam, onu okusana sen. Yazdığını oku bana. Güzel insan. Niye düzeltiyorsun? Hadi bir daha.
Tom ve Jim
Heh, heh. Jim değil.
dün
Jim. Jim. Evet. Tom ve Jim. Evet.
Tom ve Jim dün sabah yedi ile dokuz arasında konferansta Bay White'la birlikte olacaktılar.
Evet. İşte doğru olan bu arkadaşlar. Hocam niye doğru diye sormak ister misiniz? Sorun o zaman, ben de cevap vereyim. Sordunuz. Arkadaşlar bakın, çevirinizi öyle yapın ki yüklemle şu with mister White birliktelik oluştursun. Eğer ben sizin dediğinizi söylemek isteseydim Sami Hocam ve Erkan Hocam bu cümleyi şöyle yazardım. Tom and Jim were going to be at the conference with Mister White between seven and nine yesterday morning derdim. Ama ben öyle dememişim. Tom ve Jim ne zaman? Dün sabah. Ne zaman? yedi ile dokuz arasında. Nerede? Konferansta. Kimle birlikte? Bay White'la birlikte. E ne olacaktılar? Olacaktılar. Acaba mesajım alındı mı güzel insanlar? Alamadım hocam.
Anlaşıldı hocam.
Tekrar edin, edin diyen var mı?